Konu altı. Ücret istisnası. Soru bir. İşverenlerce taşıma hizmeti verilmeyen durumlarda ulaşım bedeli istisnası ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Evet, doğru olmayan ifadeyi arıyoruz arkadaşlar. A. Ödemenin toplu taşıma kartı, bileti veya bu amaçla kullanılan ödeme araçlarının temini şeklinde yapılması şarttır. B. Ulaşım bedeli nakit olarak hizmet erbabına veriliyor ise bir günlük ulaşım bedelinin on yedi T L iki bin yirmi iki yılı için on yedi T L'yi aşmaması gerekir. C. Ödemenin o yılda belirlenen tutarı aşması halinde aşan kısım ücret olarak vergilendirilir. D. Toplam tutar hesaplanırken çalışılan günlere ait bir günlük ulaşım bedelinin dikkate alınması gerekir. Arkadaşlar, kanunumuzun yirmi üçüncü maddesinde ücret istisnasına ilişkin hükümler yer almakta. Ee, onuncu bentte de e, hizmet erbabının taşınmasıyla, iş yerine taşınmasıyla ilgili hükümler bulunmakta. Buna göre e, ödemenin toplu taşıma kartı, bilet veya bu amaçla kullanılan ödeme araçlarının temini şeklinde yapılması şarttır. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Ee, B, C seçeneğine bakalım. Ödemenin o yılda belirlenen tutarı aşması halinde aşan kısım ücret olarak vergilendirilir. Bu da doğru. Aşan kısım ücret olarak vergilendirilir arkadaşlar. on yedi T L iki bin yirmi iki yılı için on yedi T L aşan kısım ücret olarak vergilendirilir. D. Toplam tutar hesaplanırken çalışılan günlere ait bir günlük ulaşım bedelinin dikkate alınması gerekir. Evet, toplam tutar hesaplanırken günlük çalışılan gün sayısına göre hesaplanır. Bu da doğru seçen, doğru bir e, ifadedir arkadaşlar. E, B'ye bakalım. Ulaşım bedeli nakit olarak hizmet erbabına veriliyor ise bir günlük ulaşım bedeli on yedi T L aşmaması gerekir. Arkadaşlar, e, nakit olarak verilirse tutar ne olursa olsun bu istisnadan faydalanamaz. Buradaki anahtar kelime bu. Nakit olarak verildiği için e, istisnadan faydalanamaz. Bu ifade doğru değildir arkadaşlar. on yedi T L'lik sınır e, bunun toplu taşıma kartı, bilet veya bu amaçla kullanılan ödeme araçları şeklinde olduğu zaman on yedi T L'lik bir sınır var. Ama nakit olduğu zaman böyle bir sınır yok. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B seçeneği. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi ücret kapsamında olup gelir vergisinden istisna edilmiştir? A. Spor yarışmalarına katılan amatör sporculara ödenen ücretler. B. Bilirkişilere ödenen ücretler. C. Resmi arabuluculara ödenen ücretler. D. Eksperlere ödenen ücretler. Arkadaşlar, kanunun altmış birinci maddesinde hangi ödemelerin ücret ödemesi olduğu sayılmıştır. Buna göre e, bilirkişilere ödenen ücretler ücret kapsamındadır. Resmi arabuluculara ödenen ücretler ücret kapsamındadır. Eksperlere ödenen ücretler yine ücret kapsamındadır. Ancak bunların hiçbirisi istisna kapsamında değildir. Yani yirmi üçüncü maddede yer almaz. E, ancak spor yarışmalarına katılan amatör sporcular, arkadaşlar amatör sporculara ödenen ücretler istisna kapsamındadır. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar.
Soru üç. Aşağıdaki ücretlerden hangisi Gelir Vergisi Kanunu'na göre tamamı vergiden istisna edilmemiştir? A. Çırakların asgari ücreti aşmayan ücretleri. B. Köy korucusuna köy bütçesinden ödenen ücretler. C. Türk Hava Kurumu'nda uçuşla görevli kabin memurlarının ücreti. D. Kapıcıların ücreti. Ticaret mahalli olmayan yerlerde. Evet arkadaşlar, kanun yirmi üçüncü maddesinin beş numaralı bendinde köy korucusunun köy bütçesinden aldığı ücretlerin tamamı istisna olduğu söylenmiştir arkadaşlar. Ee, çırakların asgari ücreti aşmayan ücretleri aynı şekilde on ikinci bentte tamamı istisnadır. Kapıcıların ücretleri de kanunun yirmi üçüncü maddenin altıncı bendinde tamamı istisnadır. Ticaret mahalli olmayan yerlerdeki kapıcıların ücretleri. Ancak e, Türk Hava Kurumu'nda çalışan kab-, görevli kabin memurlarının ücretlerinde ise e, maddenin on yedinci bendinde belirleme yapılmıştır. Burada ücretlerin tamamı değil, yüzde yetmişi istisnadır arkadaşlar. Dolayısıyla soruya göre e, tamamı vergiden istisna edilmemiştir. Burada sorunun cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru dört. Aşağıdaki ifadelerden hangisi işverenlerce kadın hizmet erbabına kreş ve gündüz bakım evi hizmeti verilmek suretiyle sağlanan menfaat istisnası ile ilgili doğru değildir? A. Sadece kadın çalışanlar faydalanabilir. B. Aynı hizmetten erkek çalışan faydalanırsa hizmetin bedeli ücret sayılır. C. Kreş hizmetini işveren sağlıyorsa tamamı istisnadır. D. Her bir kadın çalışan sadece bir çocuk için faydalanabilir. Evet arkadaşlar, Gelir Vergisi Kanunu yirmi üçüncü maddesinin on altıncı bendinde iki bin on sekiz yılında yapılan düzenlemeye göre kadın çalışanlara, kadın hizmet erbabına çocuklar için kreş ve gündüz bakım hizmeti verilmek suretiyle sağlanan menfaatlerde istisna getirildi. Buna göre e, sadece kadın çalışanlar faydalanabilir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Sadece kadın çalışanlar faydalanır. Aynı hizmetten erkek çalışan faydalanırsa hizmetin bedeli ücret sayılır. Doğrudur. Sadece kadın çalışan faydalanır demiştik. E, kreş hizmeti işveren tarafından sağlanıyorsa, yani iş yerindeyse kreş, burada e, hizmetin tamamı istisnadır. Kreş iş yerindeyse, yani işveren tarafından doğrudan sağlanıyorsa. E, D seçeneğinde her bir kadın çalışan sadece bir çocuk için faydalanabilir. Arkadaşlar kanunda böyle bir kısıtlama yok. Sadece bir çocuk için faydalanır şeklinde bir kısıtlama yok. Dolayısıyla e, doğru, doğru olmayan ifade D seçeneğidir. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.